Selamlar. Bugün sizlerle beraber e, ortadaki tarih saat göstergemizin e, sökülmesini göstereceğim. Neden söküyoruz? Çünkü benim ekranda olduğu gibi e, yanmayan e, ampuller olabiliyor. Bu ampullerin değişmesi için burada görmüş olduğunuz saatin sökülmesi gerekiyor ve bu sökme işlemini yapmak için kontağı kapattım. Öncelikle e, şu yönde yukarıya doğru bu kepi çıkarmanız lazım. Biraz sert güç uygulamanız gerekiyor. Yaptığım işlem şu, şu şekilde kaldırdım ve kendime doğru çekiyorum. Bu işlemi yaptıktan sonra gördüğünüz gibi saat boşa çıkmış oluyor. Şurada iki tane Torx anahtarıyla açabileceğiniz yuvalar ve vidalar mevcut ve bunları söktükten sonra saat boşa çıkacak. Şimdi ben e, şarj matkabımla bunları çıkartacağım. İkinci vidayı da söküyorum. Evet, şu anda saatim gördüğünüz üzere boşa çıkmış oldu. Soketi saatten nasıl ayırdığımızı göstereceğim. Şurada bir tırnak var. Şöyle gösterelim. Bu tırnağa basıp şuradaki kolu aşağıya doğru çektiğiniz zaman zaten soket kendini yukarıya atmış oluyor. Bu işlemi yaptıktan sonra şu yuvadan da kabloyu kurtardığımızda gördüğünüz gibi saat elimize gelmiş oluyor. Ve burada üç tane duy yuvası görüyorsunuz. Bunları sola doğru çevirerek boşa çıkartırsanız görmüş olduğunuz gibi bu şekilde dipsiz park ampulleri ortaya çıkacak. Bunlar T beş olarak kodlandırılmış. Bunu çıkartıp yeni ampulü takıp tekrar aynı işlemi baştan yapıyoruz ve saatimizdeki ışıklar temizlenip düzelmiş oluyor.